Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde memelileri inceleyeceğiz birlikte. Şimdi memelilere baktığımız zaman bunların kara ve su ortamında yaşayan türleri olduğunu biliyorsunuz. Şöyle bir bakalım. Kirpi, bakın memeli hayvan. Yarasa, uçan memeli, memeli hayvan. Balina, suda yaşayan. Gagalı memeliler, ornitorenk memeli, dikenli karınca yiyen memeli, keseli memeliler var. Plasentalı memeliler en çok bildiklerimiz. Şimdi bunların hepsinin şöyle özelliklerine bakalım. Memelilerin arkadaşlar önce dolaşım sistemine baktığımız zaman, kalplerine baktığımız zaman kalpleri dört odacıklıdır bakın. İki kulakçık, iki karıncık olduğunu görüyorsunuz. Sonra şöyle tam perde var, temiz ve kirli kan birbirine karışmaz ve vücutlarına temiz kan ulaşır. Bu yüzden nasıldır? Sıcakkanlı canlılardır bunlar. Sıcakkanlı canlı ne demekti arkadaşlar? Ortam sıcaklığına göre vücut sıcaklıklarını sabit tutabilen canlılara sıcakkanlı canlılar diyoruz. Soğukkanlı olanlar ise ortam sıcaklığına göre bunların vücut sıcaklıkları da değişiyordu. Peki sıcakkanlı olarak başka hangi canlılar var? Kuşlar da biliyorsunuz sıcakkanlıdır. Peki solunum organlarına bakalım şimdi. Solunum organları akciğer olduğunu biliyorsunuz. Hatta burada lütfen dikkat edin, suda yaşayan memeliler de dahil olmak üzere akciğer solunumu yaparlar arkadaşlar. Balina, fok, bakın bunlar da akciğer solunumu yapar. O yüzden de zaten belirli aralıklarla nefes almak için suyun üzerine de çıkması gerekir bu suda yaşayan memelilerin. Ve akciğerlerinde alveoller bulunur. Alveoller sadece memelilerde bulunur arkadaşlar. Bu yüzden ayırt edicidir sorularda. Buna dikkat edelim. Yine kaslı diyafram da yine memelilere has. O yüzden sorularda yine dikkat edelim. Diyafram sayesinde hatta soluk alışverişte de görevlidir bu kaslı diyafram. Vücut örtüsü memelilerde kıllardır arkadaşlar. Şuna da özellikle bir vurgulamakta fayda var. Bu kuşların vücut örtüleri tüydür arkadaşlar. Özellikle sorularda kuşlar ve memelilerin karşılaştırma sorularını görebilirsiniz. Tüy kuşların vücut örtüsüdür. Kıl memelilerin vücut örtüsüdür. Buna lütfen dikkat ediyoruz. Sonra memelilerin derilerinde ter ve yağ bezleri de bulunur. Sorularda yine karşınıza çıkacak. Yine memelilerin olgun alyuvarları Çekirdeksizdir arkadaşlar. Buna da dikkat edelim. Bu da ayırt edici. Azotlu boşaltım artıkları üredir. Azotlu boşaltım artığı üre olan başka kim vardı? Ergin kurbağalar vardı. Sorularda yine ikisini ayırt edici olarak kullanabilirsiniz. Süt bezi malum, süt bezi memelilere has. Yavru bakımı memelilerde var. Yavru bakımı başka kimde var? Kuşlarda var bir de yavru bakımı biliyorsunuz. Memelilerde suda yaşayanlar dahil olmak üzere tabii ki iç döllenme görülür. Yani yumurta ve sperm dişinin vücudunda birleşir. Peki. Bundan sonra şöyle memelileri gagalı, keseli ve plasentalı olmak üzere inceliyoruz. Şimdi gagalı memelilere şöyle bir bakalım. Şimdi arkadaşlar ornitorenk ve dikenli karınca yiyen gagalı memelilerden olup bunlar yumurtlar. Tabii iç döllenme zaten hepsi için geçerliydi. Yumurtlarlar ve embriyo dış ortamda gelişir. O yüzden dış gelişme görülür ve yumurtadan çıkan yavrular annenin süt bezlerindeki süt bezlerinden salgılanan sütle beslenirler. Hatta ornitorenkte süt bezinden sızan süt işte posta bulaşır. Yavru da bu postaki sütü yalayarak beslenir. Sonra keseli memelilere bakalım arkadaşlar. Kangurular, koala, bunlar keseli memelilere örnek. Burada da iç döllenme olur ve embriyo gelişiminin çok erken bir evresinde doğar. Daha sonra içgüdüsel olarak annenin kesesinin içerisine tırmanır, içine girer ve bu kesenin içerisinde süt bezleri var, meme başları var. Bu yavru buradaki sütle beslenerek gelişimini kesenin içerisinde tamamlar. Plasentalı memeliler en iyi bildiğiniz insanlar dahil olmak üzere insan, balina, fok, yarasa, bunların hepsi de plasentalı memelilerden. İç döllenme zaten olduğunu biliyorsunuz ve tabii ki iç gelişme görülür. Bunlarda embriyo rahimde plasenta aracılığı ile annenin kanındaki besinler ile beslenir, gelişimini tamamlar. Daha sonra da doğduğunu biliyorsunuz. Tabii sonra yine yavru bakımı süt bezlerinden beslendiğini yine tabii ki biliyorsunuz. Bir de şimdi şu sorularımıza bakalım, çıkmış sorularımıza bakalım.
2017 yks sorusuna bakalım şimdi arkadaşlar. Aşağıdaki hayvanlardan hangisi yavrularını doğurup sütle besler? Şimdi kurbağa zaten işaretlenmeyecek seçenek. Ama şu pengueni memeli zannedenler olabilir. Penguen kuştur arkadaşlar. Yunus malum tabii ki memeli. Özellikle söyledik. Leylek malum kuş. Timsahın da sürüngen olduğunu biliyorsunuz. Bakın gayet basit bir soru. 2017 çıkmış soru. Diğer sorumuza bakalım şimdi. 2017 yks. Aşağıdakilerden hangisi sadece memelilere özgü bir özelliktir? Bakalım, karın ve göğüs boşluğunun kaslı bir diyaframla birbirinden ayrılması. Arkadaşlar özellikle söyledik bunu biraz önce. Kalp bu memelilere özgü. Diğerlerine de bakalım. Kalbin dört gözlü olması. Kalbin dört gözlü olması kimlerde? Kuşlarda, memelilerde, hatta sürüngenlerden bir de timsah vardı biliyorsunuz özellikle. Kapalı dolaşım, bu zaten tüm omurgalılarda kapalı dolaşım görülür. Akciğerlerle solunum yapılması, bu sürüngen, kuş, memeli de olduğu için evet yine sadece memeliye özgü değil. İskeletlerinde kıkırdak dokusunun bulunması, bu da tüm omurgalılarda yine kıkırdak iskelet yapısında bulunur. Tüm omurgalılarda bulunur. Böylelikle hepsini de birlikte incelemiş olduk. Evet arkadaşlar. Böylelikle bu dersimizi tamamlamış olduk. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.